Dünya Zerafet Güzeli Pınar Güney ile beraberiz Sinan Bey.
Evet. Sevgili dostum, bu güzellik bir daha gelir mi bilmem. Vekilim TV'de de güzel çalışmalar, projeler gerçekleştirdi. Özel röportajlar yaptı. Vekillerle özel toplantılara katıldık. İnanıyorum ki yakın bir zamanda tekrardan Vekilim TV'de güzel programlar olacak. Çünkü onun görüşmeleri halindeyiz. En önemlisi de en güzel projesi Pınar Güney Akademi'yi kurdu. Hayata geçirdi. Onun ağzından dinleyelim. Buyurun.
Evet efendim.
Herkese iyi eğlenceler dilemek istiyorum buradan. Böyle bir güzel dergide, derginin açılışında bulunmak kokteylinde bana gurur verdi. Bir modacı ve bir dünya zarafet güzeli olarak. PG Akademi yeni kurulmadı Sinan. Yaklaşık 4-5 yılı geçti ama tabii ki Pınar Güney yaklaşık 25-26 senedir hizmet veriyordu. Artık bunun bir akademi pozisyonuna dönmesini halkımla beraber ben de onurlandırılarak başında...
Tabii o süreç ama değil mi artık daha aktif olmaya başladı akademi olarak.
Aynen öyle. Aynen, çünkü daha önce sürekli kendi atölye ve atölyelerimde imalatlarım ve hat couture dikişlerim devam etmekteydi ve bundan dolayı da fırsat bulamıyordum açıkçası. Yaklaşık 1,5-2 senedir de Türkiye genelinde ve uluslararası görsel tasarımlar, güzellik yarışmaları, organizasyonları, yine üretim ve öğrenci koçluğuyla, moda öğrenci koçluklarıyla devam ediyorum. Tabii ki bu akademinin içerisinde herkesin öğrenmek istediği hep bir şey var. Nedir yani bu akademi falan diye. Burada güzel konuşma, yürüme, podyum ve giydiğini üzerinde taşıyabilme gibi teknikler var. Ve çok kısa bir süre sonra, yaklaşık bir ay içerisinde başka sürprizlerim de olacak.
Bu Karşıyaka'nın güzelini seçiyoruz gibi bir şeyler vardı. Biraz ondan da bahset bakalım.
Evet. Şöyle bir gün biz arkadaşlar aramızda oturup konuşurken beni çağırdılar, daha doğrusu davet ettiler bir ofise. Sahra Medya. Arkadaşım dedi gel beraber bir organizasyon yapalım. Tamam dedim, eğer gücünüz varsa Karşıyaka Güzellik Yarışması yapalım derken böyle bir organizasyonun içerisine buldum kendimi. Ama onlar çekildiler, ben kaldım. Zannediyorum benim üzerime kaldı bu. Eylül-Ekim gibi yapmayı planlıyorum. Tabii ki bu cesaret ister. Herkesin yapabileceği bir organizasyon komitesi değil. Açıkçası ben başkanlık yapmak istiyorum dedikten sonra birkaç kişi çekildi ama bu öyle şeyler beni yıldırmaz. Beni kimse de üzemez zaten. Ben aldığım kararlarımı daima uygulayan bir insanım. Bunda da başarılı olacağıma inanıyorum.
Peki birçok elimi çarpsam kast ajansına denk geliyor. İnsanlar neye dikkat etmeli Pınar bu konuda? Yani herkes bir şey olmak istiyor, bir şey yapmak istiyor ama yani
Sinancığım, şimdi tabii Moda meslekler var, moda mekanlar var, moda var. Moda dünyanın her alanında, her yerinde uygulanabilecek bir şeydir. Şu anda da kast ajansları bayağı bir popüler olmuş durumdalar. Tabii ki bizim PG Akademi'nin işte ismi, özelliği oradan geliyor. Ben model de eğitiyorum. Oyuncu da eğitmelerini sağlıyoruz. Tabii ki birlikte çalıştığımız profesyonel kişilerle, İstanbul'daki kişilerle. Bunların içerisinde Metin Yıldız da var. Yani sıradan bir ajansa gitmesin çocuklar. Hep aynı şeyleri söylüyorum. Bilinçli kişilerden koçluk eğitimi alsınlar ve bu koçlarıyla birlikte ona göre yönlendirilsinler. Ben de onların en iyi şekilde yönlendirmelerini yapıyorum zaten.
Senin siyasi bir yönün var.
Evet var.
Bir koşturman var.
Evet.
Önümüzde de yerel seçimler yaklaşıyor. Ne yapacaksın? Durumu nasıl okuyorsun? Özellikle Karşıyaka'da. Orada yaşayan bir insan olarak ondan soruyorum yani.
Şimdi Sinancığım, ben siyaseti seviyorum. Yeni değil bu siyasetle ilgim. 1989'dan beri siyasetle ilgileniyorum ama flört ediyorum. Yani açıkçası tam anlamıyla kendimi bu flörtün içerisinden çıkartıp ben siyasi oldum artık deyip herhangi bir şey yapamazsınız. Elbette ki benim ülkeme belediye başkanı da olmak isterim. Kendi adıma konuşuyorum. Milletvekili de olmak isterim, bakan da olmak isterim. Ve olursam da böyle bir şey yaparsam da en başarılılarından olacağıma, şu anki olanlardan çok daha iyi yapacağıma da inanıyorum. Kim üstüne alınırsa alınsın. Ama şu an
Yürü be Pınar. <laughs>
<laughs> ama şöyle tabii, çünkü ben çok daha önce de seninle röportajımız olmuştu. Analitik düşüncelerimden bahsetmiştim.
Senin vekillerle de röportajların olmuştu.
Aynen. Tabii bu kişiler, insanlar bir yerlere geliyorlar. Yani bakarsanız bir yere gelmiş, bir isim olmuş ama nasıl olmuş? Kalıcı bir şey yapmış mı, bırakmış mı? Birçoğuna bakıyorsun hayır. Yani temeline baktığında çok zayıf temeller. Geçici oluyor bütün bunlar. Ben biraz daha kalıcı olmayı sevdiğim için uzun vadeyi tercih ediyorum. Yaşım da henüz genç olduğuna göre şöyle 4-5 yıl içerisinde bir belediye başkanlığına adaylığımı falan koyabilirim herhalde.
O zaman ilk bu röportaj Gökhan'cığım bak bizde var. Yani bunu arşivlerimize montajlayacağız.
Tamam.
Pınar Güney Karşıyaka Belediye Başkan adayımız.
Olur mu? Olur belki de. <laughs>
Bilmiyorum.
Bilemem.
Çok teşekkür ederiz Pınar'cığım.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok sağ olasın.
Sağ ol.
Seni görmek güzeldi. Sağ ol.
Teşekkürler.
Teşekkürler. İyi akşamlar.